Arkadaşlar, bugün tasarım desenlerinden olan PHP'de singletion tasarım desenini göreceğiz. Bundan sonra arkadaşlar, vakit buldukça PHP'de tasarım desenlerle ilgili ders çekmeyi düşünüyorum. Nesne yönelimli programlamada. İnşallah vaktimiz olursa CRUD'u yazacağız bugün yarın. Vakit olursa PHP'de OOP ile bir ORM sınıfı, bir CRUD sınıfı nasıl yazabiliriz? En azından mantığı oturtmak açısından. Bugün singletion tasarım metodunu göreceğiz dersten, öbür dersten ayrı. Başlayalım arkadaşlar. Neden bunu kullanıyoruz? Önce onu anlayalım. Daha sonra singletion tasarım metodu nasıl olur? Anlatabildim mi arkadaşlar? Yani ilk teknik normal hiç singletion tasarım metodunu bilmeyen bir insan nasıl yapar? Ve bunun dezavantajını gördükten sonra singletion tasarıma değineceğiz. Böylece en azından neden kullanıyoruz ve niçin kullanıyoruz ve nasıl kullanıyoruz ve bu üç soruya da cevap aldıktan sonra kafamıza çok güzel yerleşecektir. Çok basit olması açısından arkadaşlar, database adlı bir sınıfımızın olduğunu varsayıyoruz ve hayali bir sınıf oluşturuyoruz. Şimdi çok basit. Biz hani genelde yaptığımız şey bir constructor'ın içinde pardon, burada gene bizim bilgisayar çok yavaşladı. Constructor arkadaşlar metoduna normalde biz echo diyelim, db connect yazalım. Db connect yazalım. Pardon, db yanlış yazdık ama olsun. Db connect diyelim. Şimdi burada da arkadaşlar çok basit iki tane metodumuzun olduğunu varsayın. Başına function public yazmanım zaten onlar otomatikmen ne oluyor? Burada da echo diyorum. İşte get function diyorum ve atıyorum. Burada n bir alt satıra geçiyorum arkadaşlar. Bu arada bilgisayar çok yavaş olduğu için fazla iyi randıman alamıyorum PHP Storm'dan. Burada arkadaşlar bir function olsun. Bir delete adlı bir metodum olsun. Ve echo diyorum. Pardon, echo diyorum. Ne olsun? Bu da delete function olsun ve bir alt satıra geçiyoruz. Şimdi arkadaşlar biz hani normalde bir sınıf yazdığımızda aşağı yukarı böyle bir şey oluşturuyoruz değil mi? Yani aşağı yukarı böyle bir şey oluşturuyoruz. Ben şimdi arkadaşlar new diyelim, bakın böyle bir özellik kullanalım. Div diyelim. Atıyorum. Şöyle ki hatta şöyle kullanalım. Db arkadaşlar, db değişkenimiz olsun. Ben new dedim. Database sınıfımı değişkene aktardım. Atıyorum.
DB'nin içindeki ne olsun? Delete metodu çalışsın ve DB'nin içindeki ne? Bir de get metodu çalışsın. Ve ben arkadaşlar, yani kodlar bayağı uzadı, bayağı uzadı, bayağı uzadı. Ben başka bir yerinde cc diyorum, new diyorum, database dedim. Artık yeni database sınıfımı başlattım. Artık örnek cc dedim, pardon, değişkenin değişkeni oldu o, pardon, cc dedim. Atıyorum, gene bir get metodu çalıştırdım. Şimdi bakalım bizim ekranımızda nasıl bir çıktı alacağız. Bu arada biz arkadaşlar komutu buradan çalıştıracağız. PHP WAMP server bozuk olduğu için ben istersen bunu 24 veya 20, bence 20 iyi. Şimdi ben PHP arkadaşlar single.php komutunu veriyorum. Bakalım bize nasıl bir sonuç döndürecek. Bunun üzerine bir yorum yapalım ve ona göre singletion'e tekrar giriş yapalım. Burada arkadaşlar dikkat ederseniz db connect dedi. İşte delete fonksiyon çalıştı. Get fonksiyonu çalıştı ve tekrar db connection çalıştı ve get fonksiyon çalıştı. Oysa ben dikkat ederseniz arkadaşlar, yani ben bu üçünü, yani burayı saymasak bir defa veri tabanına bağlanması yeterlidir. Değil mi arkadaşlar? Gerçekten bir defa veri tabanına bağlanması yeterlidir. Singletion tek demek. Yani mesela tek adam, tek kişi gibi. Single aynı zamanda bekar anlamına da gelir. Mesela I am a single ve I am a divorced mesela gibi anlamlar kullanabilirsin. Gelin bunu anladıktan sonra arkadaşlar artık singletion metodu tasarım desenine giriş yapalım. Yani anlatabildim mi? Bak burada dikkat ederseniz halbuki bir defa yani burada DB Connect bağlandı. Burada da bu fazladan oldu. Yani gereksiz oldu değil mi arkadaşlar? Gerek yoktu tekrar veri tabanına bağlanmaya. İşte tekrar tek bir defa bağlanmasını sağlayacağız. Şimdi ben buraya arkadaşlar bir fonksiyon oluşturuyorum. Function diyorum. Static bir metodumun, pardon, static başa yazacağız. Static diyorum. Pardon, ayrı yazdığımız için static diyorum. Bir function diyorum. Function'ımızın ismi ne olsun? Atıyorum. Singletion olsun. Yani böyle bir yanlış mı yazdık? Singletion diye bir metodumuz olsun. Ben üstte de arkadaşlar bir tane private dedim. Yani genelde ins neydi?
Instance diye bir değişken türedim. Genelde arkadaşlar singletion tasarım metodunu göster. İngilizce derslerden de izlediğin zaman arkadaşlar değişken isimleri bile aynı olur. Hani değişken isimleri bile aynı kullanırsanız atıyorum projeniz geliştiğinde hemen gördüğünüz anda onu rahat fark edersiniz. Yani değişken isimleri kullanırken de o da önemli. Ben Ctrl Alt L yapıyorum arkadaşlar. Kodları daha PHP Storm düzenliyorum. Gelelim singletion metodumuza. Ben diyorum ki if, yani tanımlı değilse hangi bu sınıfın içindeki, yani ne burada arkadaşlar, bu arada bunun statik olması lazım. Statik yapıyoruz. Statiğin değişkeni ben anlatmıştım. Burada arkadaşlar instance tanımlı değilse burada arkadaşlar ne olsun? Bu self değişkenim ne eşit olsun? Bu sınıfa eşit olsun. Ve ne olsun arkadaşlar? En sonda return ile bu statik değişkenimi döndürüyorum. Şimdi bir önceki örneği aynısını yapalım. Sadece bu metodu arkadaşlar singleton metodunu, singletion metodunu ekledik. İşte gelin şimdi aynı örneği tekrar yapalım. Db diye bir değişkenim olsun. İşte artık database singletion metodunu bu şekilde ne yaparım? Statik olduğu için çağırıyorum. Bu singletion metodu yaptığı şey neydi? Instance değişkenim değeri yoksa, tanımlanmamışsa self instance değişkenimi buradaki new self arkadaşlar belki sizin kafanızı karıştırabilir. Yani bu sınıf atıyorum arkadaşlar. Bu sınıfın ismi ne? Database. O zaman ne olacak? Yani bunun anlamı new database. Bir de new static var arkadaşlar. Onlarda ekstra belli bir zamanda değineceğiz. O da ne mesela? Atıyorum extend edilen sınıfın içinde bir değere veya fonksiyona ulaşmak. Şimdi kafanızı çok karıştırmayalım. Buraya gelelim. Ben atıyorum arkadaşlar db'nin içindeki neyi? Get metodunu çalıştırdım. Kodlarım büyüdü büyüdü. Tekrar arkadaşlar atıyorum cc gibi bir artık tekrar database dedim. Arkadaşlar singletion metodu dedim. Artık neyi? CC'nin içindeki atıyorum delete'yi çalıştıracağım arkadaşlar. Bir bakalım. Bakın önceki örneğimizde iki defa db connect verdi. Yani iki defa varsayalım ki veri tabanına bağlandı. Ben aynı kodu tekrar giriyorum.
Bakın ne oldu arkadaşlar? Bu defa DB Connect bir defa oldu. Yani benim veri tabanına bağlantı işlemim bir kere gerçekleşti. İşte yani singletion tasarım desenini bunun için kullanıyoruz. Anlatabildim mi arkadaşlar? Adı üstünde single, yani tek anlamına geliyor. Yani bunun neden bakın farkını anladık değil mi? Nasıl kullandık ve niçin kullandığımızda görebiliyoruz. Bakın atıyorum siz veri tabanına bağlandığınız zaman ne olacaktı? Artık sürekli DB Connect, sürekli DB Connect yapmasına gerek yoktu arkadaşlar. Gerçekten bunu istersen kodlarımızı bir küçültelim bakalım. Artık bizim sınıfımıza bu şekilde ulaşabiliriz. Umarım anlaşılmıştır arkadaşlar. Şimdi singletion tasarım deseni gerçekten vaktimiz olursa öbür tasarım desenlerine gireceğiz. Gerçekten bir gün vaktimiz bol bol olursa PHP'de gerçekten kayda değer bir framework nasıl yazabilir, nasıl bir proje yazabilir, Composer dahil olacak, nesne yönelimli programlama, bağımlılık dahil edeceğiz, Package.org'dan ya da Laravel gibi toplama bir framework nasıl yazabilir, bir gün onu da görebiliriz. Bu günlerde arkadaşlar biraz işler, güçler, yani vaktimiz olmuyor. Vaktim olursa arkadaşlar belki bugün, belki yarın, belki başka gün ORM veya CRUD sınıfı nasıl yazabiliriz? Onu bir örneğini çekeceğim. Kendinize iyi bakınız arkadaşlar. Hoşça kalın.